Sahip olduğumuz mallar olarak değil, bizim sahip olduğumuz değerler olarak görmemiz gerekiyor.
Onikişubat Belediyesi, ilçenin köklü geçmişini, kültürel zenginliğini ve arkeolojik mirasını gün yüzüne çıkarmak amacıyla anlamlı bir etkinliğe ev sahipliği yaptı.
Çok kıymetli katılımcımız Profesör Doktor Cevdet Merih Erek Beyefendi'nin sunumlarıyla gerçekleştireceğimiz programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Suçatı'ndan Kurucaova'ya Onikişubat'ın Kültürel Mirası başlıklı konferans, Profesör Doktor Cevdet Merih Erek'in anlatımıyla Onikişubat Belediyesi Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi.
Bir ilgi görecek, gör-, görmediği zaman onun için mağara olarak kalıyor, başka bir şey olarak kalmıyor. Halbuki aşağıdaki suyu görse, onun başında duracak bir mekanı olsa, bir yürüyüş yolu olsa.
Konferansın açılış konuşmasını Onikişubat Belediyesi Kültür, Sanat ve Sosyal İşler Müdürü Muhammet Kılıçsallayan yaptı.
Uzun yıllardır Kahramanmaraş'ta özellikle Döngel Mağarası, Döngel bölgesindeki Direkli Mağarası'nda kazı başkanlığını yürütüyor kendisi. Kazı ekibiyle beraber o bölgede yıllarını geçirdi. Dolayısıyla Kahramanmaraş'ta da kültüre de hakim baştan sona. Bizim değerli bir fahri hemşerimiz oldu kendisi. İnşallah hocamızdan istifade edeceğiz bugün. E, akıcı da bir e, sunumu vardır kendilerinin. E, bizim için bugün heybemize bir şeyler doldurup gitme günü. E, dediğim gibi biz bize olacağız. İnşallah faydalı olur hepimiz için, e, ilçemiz için, ilimiz için, ülkemiz için diyelim.
İlgili personelin yoğun ilgi gösterdiği etkinlikte Profesör Doktor Erek, bölgede on dokuz yıldır yürüttüğü bilimsel çalışmaların ışığında on iki Şubat'ın geçmişine dair önemli bilgiler paylaştı.
Biz bu kadar yaptığımız şey Maraş tarafından Maraş insanı için ne ifade etmeli ya da ne türlü bir karşılığı olmalı? Sonuçta biz devletin paralarını harcayarak, on iki Şubat Belediye Başkanlığımızın imkanlarından faydalanarak, valiliğin imkanlarından faydalanarak, Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarından yararlanarak, faydalanarak buralara kadar getirdik. Ama artık bundan sonrasında bunun geri dönüşü olması lazım. Bunun bir fabrika olarak düşünelim. Yani bir fabrikanın kuruluş aşaması, projelendirme aşaması, işler hale getirilmesi, kendini finanse etmesi ve ondan sonra kazandırması gerekiyor. Biz şimdi kazandırma aşamasına geçmeye heves ediyorum. Benim bütün e, niyetim bunun üzerine.
Konuşmasında Maraş coğrafyasının Anadolu tarihindeki eşsiz yerini vurgulayan Profesör Doktor Cevdet Merih Erek, kültür kavramını sadece geçmişin kalıntılarıyla değil, yaşanmış duygular ve insani mirasla birlikte değerlendirmek gerektiğini belirtti.
Miras helalse bizden önceki kalanların tamamının bıraktığı, bu topraklarda yaşamış herkesin bıraktıkları bizim bize kalmış miraslardır. Ve hepimize aittir. Yani bu şahıslara ait olamaz, kurumlara ait olamaz, birkaç kişinin tek eline sahip bırakılamaz. Mesela ben Direkli Mağarası kazılarını yapıyorum on dokuz senedir. Direkli Mağarası benim değil.
Ben sadece devlet adına orada çalışan biri, biriyim. Oradaki bütün yaratılan, ortaya çıkartılan her şey devletin katkılarıyla, bizim çalışmalarımızla, hep beraber çalışmalarımızla ortaya çıkmış bir şey. Bu da bir miras. Bizden sonra kalacak olan herkese, çalışacak olanlara miras.
Soru-cevap olarak devam eden konferansın sonunda on iki Şubat Meclis Başkan Vekili Ayşe Cesur tarafından günün anısına Profesör Doktor Cevdet Merih Erek'e hediye takdiminde bulunuldu.
Hocam ben alalım şöyle.